Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saat gece 12'yi 9 geçe sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar, benim bir önceki kanalım vardı 16-17 aboneli. O kanal ayde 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 oldu. O yüzden artık ben bu kanalla video çekiyorum. Bu kanalda giderse beni artık başka bir kanalda göreceksiniz arkadaşlar. Böyle hemen gidelim. Bu arada biz Goal Kick Simulator oynuyoruz. İsmi buydu galiba. Normalde geçenkinde ben buralardan gol atabiliyordum. Şuralardan gol atabiliyorum artık. Arkadaşlar saat gece 12, ben geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bakın şuradan da gol atıyorum. Ama dur, kaleci zıplıyor mu? Zıplamıyor. Ve gördüğünüz gibi 481.000 TL veriyor. Bakın. 663.000 arkadaşlar. Bir de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane topum var. Arkadaşlar gece 12'yi şu an 11 geçtiği için annem kardeşime masal anlatıyor içeride. Bir şey deneyeceğim. Hangi kaleye atıyor? O kaleye atıyor. Aa, ay şu en başlarda çıkıyor ya. Gol mü? At. Ponalpinho. Arkadaşlar şimdi futbolcuların evrimini göstereceğim. Ronaldo bebekken. Ronaldo 2 yaşındayken. Ronaldo 5 yaşındayken. 58 yaşında dimdik olan Ronaldo. Lah. 58 yaşında olan Ronaldo. Yani Cristiano Ronaldo. Hemen bu ne? Müdürdü. Abi 53 milyon istiyor. Aha. What? Ha tamam. Burada Div 5 yazıyor. Şu paranın üstünde Div 6 yazıyor. Alırsam Div 5'e geçecek. Ya görev o.
Arkadaşlar şu en üstten bir dakika ya dur. Bazı küçük arkadaşlar var, anlamayabilir. Arkadaşlar şu görevi bu videoda bitirebilir miyiz ya? He? Arkadaşlar ben deneyeceğim. Bu videoda o görevi bitireceğim. Deneyeceğim daha doğrusu. O yüzden hep buradan şut çekiyorum. Oh. 9 tane top. Kebap. Arkadaşlar ilk sınavımızı olduk. Bilişim ve teknoloji sınavları. Nasıl geçti? Tabii bu 5. sınıftakiler için geçerli. 4. sınıfta daha bilişim ve teknolojileri yok. 4, 3, 2, 1'de daha bilişim yok. Ay 70 olmuş, süper. Demek ki 60-70 tane daha gol atmamız lazım. Oha. Hiç beklemiyordum. 67. Aa. Arkadaşlar sesin kesildi sanmayın. Şu paraya bakın bir. Aa bu olmadı ya. Aa oldu. Bakalım kaç olmuş. 78. Bayağı iyi. 79. Yok. Arkadaşlar bir iki golle falan şey atlıyor. 4-5 golle. O zaman 500 gol mü atacağız abi ya? Benim amacım şu anda divisyon galiba öyle okunuyor. 5'e geçmek. 9 tane topumuz da var. Abi ilk başta 1-2 tane top vardı ya. 2 atıyorduk geri geliyorduk. 2 atıyorduk geri geliyorduk. Şimdi 9 atıyorduk gidiyoruz geliyoruz.
Galiba bir iki taneyle başladık. 3, pardon, bir taneyle başladık. 1 ile başladık, 2'ye gittik, 3'e gittik, 4'e gittik, 5'e gittik, 6'ya gittik, 7'ye gittik, 8'e gittik, 9 artık toplar oldu. Abicim bu hala neden 78'i gösteriyor ya? Puka mı girdi puka? Allah! Ama ben buradan 160 damızlık skor uzağa bakıyormuşum.
Maysa, yarışa var mısın? Bakalım kim daha çok domates toplayacak?
Ben yanlış göreve bakıyormuşum deminden beri.
Buldum. Salçalı ekmek. En çok domates toplayan en büyük salçalı ekmek dilimini kazanır.
Bu. Ah, bu olmadı. Oldu. Ama şimdi kaç? Dakika 74. Aa, dur şimdi ben bir şey deneyeceğim. Bir dakika. O kaç veriyor? 28 veriyor. Onu da yapabilirim aslında. Bizim mükemmel gol atıyor. Dipten mükemmel gol atamıyoruz ya.
<laughs> Salçanın olmasına daha çok var Maysa kızım. Domateslerin saatlerce kaynaması lazım.
Arkadaşlar bu daha iyi.
Bayılırım salçalı ekmeğe. Küçükken ben de salçalı ekmeği çok severdim. Obamızda salça kaynatıldığında salçanın bir an evvel olmasını sabırsızlıkla beklerdim.
Oliveira geliyor.
Salça kaynayan kazanının başında çok güzel hikayeler anlatırdı.
Oliveira. Sergio Oliveira. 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 Ra ra. Bak bu efekt ne?
Anlatırım Maysa kızım.
Hey.
Ya şu gökkuşağı keşke Robux'suz olsaydı ya. 6 60 katrilyon.
Sonunda Salçalı Ekmekler Diyarı'na geldim.
Ah, görevler 76 76. Ben bir 10 kere gidip geleceğim herhalde. Arkadaşlar ben burayı kesiyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum tabii ki. Arkadaşlar deminden beri kasıyorum. Ben burada yoruldum. Sıkıldım.
Tamam Şira, sakin ol.
Birazcık PES oynayacağım.
Sen şımarlanmak istiyorsun.
Tabii sizlere de göstereceğim. Gecenin 12'sinde video atacağım ya. Arkadaşlar can sıkıntısından gece 12'de video atacağız. Artık bu kanalda beni göreceksiniz.
Seni anlamıyorum, derdin ne?
Şu oyuncu hariç hepsini biliyorum. Şu. Neden gösteriyorsam. Messi'nin yanındaki.
Güzel oyun değil mi Bıtık? Bıtık, sakın ayaklarınla arabaya binme.
Şu adam. Bilmiyorum o adamı. Hemen rüya takım diyelim.
Ne oldu Maysa?
Etkinlik.
Neden üzgünsün?
Hadi lan online maç yapıyor.
Ne olduğunu anlamıyorum Bulut.
Acaba Şira'nın derdi ne? Buldum. Karnı acıkmıştır.
Hayır Bulut, yiyecek verdim ama yemedi. Durmadan beni
Takımın ismi de bilmem bir cimbom.
Bunu anlamayacak ne var Maysa? Şira oyun istiyor.
Şu rakip arasına diye. Arkadaşlar rakip bulunca ben açacağım tekrar.
5, 6,
Arkadaşlar rakip geldi.
Şimdi gelelim bugün size söz verdiğim hikayeye. Küçük Yörük Kızı'nın hikayesi.
Bir bakalım takımı nasıl.
Bir zamanlar
Mbappe falan filan falan filan falan filan. Benim takımım böyle.
bir atı var. Yörük kızı atını çok severmiş. Atı da kızı çok sever.
Kız her gün atına biner,
Keşke canlı yayın yapsaydım ya. Bu videoyu kapatıp canlı yayın mı yapacağım? Bir iki saat. Tabletimin şarjı da kaç ki?
Atına binemedi.
Abo 20.
Kız bu duruma çok üzülmüş. Ama asıl üzülen atmış. Yörük kızını sırtına almaya o kadar
Evet arkadaşlar, Ronaldo başladı.
hastalanıp
Ronaldo, Rabiot, Ben Yedder, Santonja, Mbappe, Ronaldo, Linkno, Rabiot,
Kızın çadırının Tekrar için beklemiş. Soğuk dememiş, yağmur dememiş, bıkmadan, usanmadan beklemiş.
Foden, Santonja, Ben Yedder, Rabiot, Rabiot'ya Pavard, Mbappe.
Yörük kızı Bir de ne görsün?
Arkadaşlar sessiz konuşuyor.
Atı onun çadırının önünde bekliyor.
Mbappe. Sonunda bir Foden, şimdi Mbappe.
At kızı görünce çok sevinmiş.
Geçiyor.
Sürekli kişneyip ayağını yere vuruyor.
Begut. Del Piero, Mbappe döndü vurdu kaleci gibi.
Kıza hep benim sırtıma bin demek istiyormuş. Küçük yörük kızı o an anlamış.
Allah, Pavard'a gelmedi. Pavard'a baskı yapıyor.
Birinin sırtına aldığını kabullenmişse ondan asla kopamaz.
Ben neler? Manuel bir. Rabiot, Mbappe, Santonja kaptı şimdi Pavard.
Peki sonra ne olmuş nene?
O küçük yörük kızı büyümüş, nene olmuş.
Ben Yedder.
Hikayesini bir gece kaynayan salça kazanının başında torunu Maysa kızı anlatmış.
Rabiot, Mbappe, Ronaldo.
Anladım. O küçük yörük kızı sensin nene.
Maysa kızım, Pira'nın derdi seni sırtına almak. Bir kez onun sırtına bindin. Seni kabullendi. Aranızda bir bağ oluştu.
Ne oldu?
Artık hep binmeni istiyor. Atlar böyledir kızım.
Yaşasın. Bira sırtıma binmemi istiyor.
Eğer bug'a girdiyse çok üzülürüm.
Alın bakalım. Nefis.
Arkadaşlar bug'a girdi.
Zıpır, o benim salçalı ekmeğim.
Bana bir toplama yarışmasına gitmişti Zıpır, ödülünü kaptı.
Arkadaşlar yapacak bir şey bulamadım. Galatasaraylı olduğum için Galatasaray TikTok videolarına bakacağım.
Kupası.
Muslera.
Maç yapmaya ne dersin Maysa?
Başlar başlamaz Muslera, Muslera. Son anda Muslera. Bence burada Onyekuru bilerek atmadı. Ve Kastamonu Hamza Akman. Ayhan Akman.
Zıpır, sayılmaz.
Bu gol değil. Maysa ile konuşuyorum.
Hayal akmam.
Sağlığı için ne oldu kızım?
Anlamadım.
Şimdi biraz
Son anda Muslera.
da.
Yine Muslera. Yine Muslera, yine Muslera, yine Muslera.
Herkesin belli şeyin
Pozisyon zor ama.
Her bir anlamı vardır.
En sonki o kadar zor değildi.
Aferin sana unutmamışsın. Bu da bir masal.
Icardi.
Çok merak ettim
Az kaldı. Bitince öğrenirsin.
Icardi.
Ne olduğunu
Arkadaşlar kamerayı açtım.
Sen de mi merak ettin Fırat? Anlaşılan Kakao da çok merak etti.
İşi var arkadaşlar.
Yarın binicilik derslerim başlıyor. Nedenle ben iyi bir binici
Icardi. Herkes de bunu abartıyor.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Vay be Icardi.
Niye biliyorsun yoksa?
Yine.
Yarın bizim için çok önemli.
Maysa kızım, sen daha uyumadın mı?
Çok heyecanlıyım anne.
Uykunu almalısın ki yarın zinde olasın.
Icardi. Barış Alper.
Onu da çok merak ediyorum.
Hadi anne, uyku zamanı.
Icardi'nin pası. Ak.
Burası neresi böyle?
Offers from other teams from Turkey as well. What was the biggest reason you chose Galatasaray?
Burası erkekler dünyası Maysa.
The biggest reason is because it's the biggest club.
Fenerlilere kabak olsun.
Önde gelecek
Beşiktaşlılara, Trabzonlulara,
Hayatını sevgiyi anlatır.
her kaybeden herkese.
Çok güzel Maysa. Aynı ana gibi.
Çocuk kim lan?
Neredesin Maysa?
Muslera'ya bak lan, ne kadar zıpladı adam. Adam Ronaldo'dan fazla zıpladı.
Hazırsan artık derse başlayalım Maysa kızım.
Öyle şöyle değil, bu boyalı kalem
Görüyorum.
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Acıyı bol eylemişiz, ölümü yar eylemişiz. Acıyı bol eylemişiz, ölümü yar eylemişiz.
Evet Maysa. Bu basamak bizim hikayemizi anlatıyor.
Olan sevmişiz, yüreğin ağlamasın.
Nene, burada neden tek bir taş var?
Bunu az sonra anlayacaksın güzel kızım.
İçimde yara, yine yangın var.
Aa,
Ne oldu sana?
Aferin sana Şira.
Drogba baba. Drogba baba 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 Drogba.
Şira hazır Maysa kızım.
Snyder.
Biliyorum günlerce Şira'yı kontrol edip yönlendireceksin.
Drogba.
Yanımda da değildin, bir sana sana eğildim.
Ata daima
Chelsea efsanesi bir de bu.
Tabii kızım.
Drogba. Lan öldü mü lan? Drogba öldü mü? Bu.
Dizginleri eline al kızım.
Mata.
Dik dur. Atın sırtında dik durmalısın.
Nereden?
İşte böyle. Kirayı elindeki dürbünlerle ve vücudunla yönlendireceksin.
Maymun küçük boncuk kapağının altında neyi seviyorsun?
Boy.
Bizi bu akşam Galatasaray'dan başka hiçbir şey mutlu etmez, edemez. Can başladı. Gomis yakaladı. Gomis yakaladı. Gomis yakaladı. Hadi Gomis. Hadi Gomis.
Bir zaman kalbini ve Sinan'ın kalbini İki tane alıp aynı anda attığında iyi bir bilici olmuşsundur.
Geçti. Geçti.
Boy.
Hadi bakalım göster kendini.
Şimdi bana doğru gel ve yavaşça
Nefis bir top. Yok offside falan. Kerem gidiyor. Hadi Kerem. Kerem bıraktı. Kerem geç kaldık, geç kaldık, geç kaldık. Nanov. Kerem verdi pasını. Sert bir vuruş kaleci Ter Stegen. Olacak iş değil. Böyle bir tahrik yok. Böyle bir şey yok. Ama taraftarlarımızın sakin olması lazım. Barcelona yedek kulübesi sahaya giriyor. Bu Galatasaray Barcelona'dan daha büyük. Böyle büyüklük falan olmaz. Ve bitti. Barcelona çeyrek finalde, Galatasaray eleniyor. Türkiye Galatasaray'ı alkışlıyor. Ali Sami Yen Galatasaray'ı alkışlıyor.
Beğendiysen arkadaşlar solda şey beğendiysen like atar mısın yazıyor. Ne oldu oradan? Bir şey anladıysan. Heh ya. Bala göte girmişti. Tövbe tövbe.
Biz Türkiye'nin tek Avrupa şampiyonuyuz. Galatasaray'dan bahsediyorum.
Aga be 5-1 yenilmiştik.
Arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla videolar için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.